KÜÇÜK REİS her şeyimiz, her zaman seninleyiz. Kötü gün istemiyoruz, her zaman peşindeyiz. Yine içim kan ağlıyor, seni özlemekteyiz. Bu rüyalar bitsin ulan, dönsün be reisimiz. Sen neredeysen biz oradayız, canına can katarız. Senin yolunda inan ki canları adamışız. Koskocaman şu dünyada tek sana bağlanmışız. Vazgeçmek mi hayır asla, ölümüne aşığız. Ne kaldı ki be reisim, bugün yarın semtdesin. Asaletinle gir semte, o gün de semt inlesin. Güzel günler göreceğiz, bunu herkes beklesin. İnadına küçük reis, var mı ulan ötesi? Varsın olmasın manita, gitmeyelim kafeye, gezmeyelim deli gibi bir hatunun peşine. Baş koymuşuz biz bu yola, ölüm gelse nafile. Şşş. Tek reis küçük reis, can feda bu abiye. Son kıtamın cümleleri senin adınla biter. Hiç susmayacak ki inan, adını anan diller. Vazgeçilmez bir sevda bu, anlayamaz ipneler. Küçük reis bir devlettir, farkına varın gençler. Lay la lay la lay la lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la lay la lay la lay lay.